Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nereye gidiyorsun?
Bir markanın V I P daveti. <laughs> Hmm, Yok, <laughs> akşam yemeğine gideyim ben.
Emin misin? Peki gel bakalım. <laughs> Özden hala ina-
Çilek çocuktan sıkıldım, Leo ile
Ya
inanamam.
gideyim.
gerçekten şoktayım.
İnana, inana, inanana.
Bir de o kadar havalı yürüdü.
<laughs> Ay bütün gün burada zaten çok havalı gezdi, onu da gördük. Sonsuz özgüvenle.
<laughs> Gerçekten kötü mü? Ay ben bununla gece dışarı çıkacağım.
Piknik örtüsü Özlem.
Vallahi çok beğendim.
Pik, piknik örtüsü.
Teşekkür ederim.
Bunu gerçekten beğenerek mi aldın?
Ay seninkiyle benimki kıyaslanamaz da Allah'tan.
Aynı puanı aldık canım.
Ay tamam da bu benim daha kötü olduğum manasına gelmiyor.
Özden, işler fena gidiyor. <laughs>
Ne yapıyorsun Çiğdem orada? <laughs>
Şu an gazına geldim.
Benim gazıma gelmiş.
O alkışlayınca refleks oldu bende de.
Allah'ım ya. Bozulan emoji.
Neyse artık günün puanlarına bakacağız.
Konumuz Nihal.
<laughs> Bir daha, bir daha, hiç olmazsa bir daha yürüyebilirsin belki.
Elbiseme sarılıp oturacağım. Tamam. Ay hayır. <laughs> Ben şöyle oturmak istiyorum. <laughs>
<laughs> Bak böyle bunalımda olabilirsin. Böyle hoş. <laughs>
Böyle kimsenin canı sıkılmaz.
Gülşah.
Ee, üstündeki nar çiçeği, yani rengine bayıldım. Bu ruj da sana çok yakışıyor zaten.
Nar çiçeği değil o, turuncu.
Çok yakışmış. Ee, bu pantolon meşhur pantolon. Katliam pantolon. Yani hani ben de giydim
Öyle mi?
Neden?
ya buna benzeyen. Düz tabanla giymek gibi bir hata. Ee, yok yok.
Hatırlamıyorum bile Gülşah. O kadar pasif taşımışsın.
Sti- Aynen bebeğim, o kadar güzel taşımışsın ki şu an ona geliyorum. Pantolon sana çok yakıştırdım stilettoyla ama bu da galiba bırakmış kendini. Arkadan biraz bayağı bol duruyorduk basen altında.
Ay ne çok incelemişsin yahu.
Baksana bırakmış.
Yani tam bence benim basenime bol olabilecek bir
Aşağı doğru yok bol. Değil mi?
Ama pantolon zaten düşük değil mi?
pantolon üretimde yok.
Evet yani biraz daha bir tık daha kısa olabilirdi. Ama en çok beğendiğim içine onu
Biz bugün pantolon konusunda çaresiz insanlarız. Ben bunun yüksek belli durması <laughs> gerekiyor, tamam mı?
sizinkisi.
Sürekli böyle bir iniyor, bir kısmet formuna döndü programın sonuna doğru. Bayağı yapışması gerekiyordu falan.
Ama çok güzel duruyor.
Seninki de öyle. Yok yalan söyleme, tamam ben söyleyeyim de sonra yazacaksınız nasıl olsa.
Ya benimki böyle duruyordu.
Yok arkadan göremediğin için fena.
Ha.
Ama içine giydiğim balıkçının rengi, o nar çiçekli o kadar çok yakışmış ki. Ayakkabılarını da beğendim.
Teşekkür ederim.
Ben de.
Ezgi.
Korka korka leopar giydim.
Ha. Vallahi dadaş pantolon.
<laughs> Nurella'da kalan diğer kredilerimi de harcamamak adına.
Korkma, titre. <laughs>
<laughs>
Ee, üstündeki rengi çok yakıştırdım ben sana. İçindeki, içindeki renkle de birlikte çok güzel olmuşlar.
Teşekkür ederim.
Pantolon dediği gibi birazcık büyük duruyor. Belki biraz bir tık daha.
Ya büyük değil yani, otuz dört bedenim.
otuz dört.
Pantolon model olarak. Model olarak.
Ne diyorsun sen?
Söyleyemezsin. Şu an ben konuşuyorum.
E, ölçülerimi vereyim Ayşenur.
Vay.
İçersen ölçtürürüz de.
Kime, kime, kime
seksen altı altmış dört
otuz dört, otuz dört.
dedin Ezgi onu?
doksan.
Ezgi bir atara
Ayşenur'a.
Söyleyemezsin.
geçti.
Ben konuşuyorum. Kime dedin?
Ayşenur'a dedim.
Ezgi.
Ayşegül konuşmadı ki, ben konuştum.
Ayşenur dedi ki.
Tamam, ben bitiremiyorum.
Ayşenur dedi zaten.
Hiç, hiç yorumumu bitiremiyorum.
Yalnız sen bitirmeden direkt oradan bana bir şey söylemeye başladığı için ben de cevabımı getiriyorum.
Ben mi söyledim, sen mi zeka küpü?
Gerçi bu Nihal'de oluyor. Evet.
Ben içimden söylüyorum onu.
Nihal niye öyle yapıyorsun?
O kulağı burada olduğu için sesim kapalı ha- olduğu halde burayı duyuyor. O da ayrı bir de yetenek.
Peki. Ezgi bir tamamlasın.
Evet. Çantan başka bir şey olabilirmiş bence ama onun dışında diğer, yani seni gördüğüm günlere göre, düne göre mesela çok çok hanımefendi duruyorsun.
Ne demek bu şimdi yani? Seni gördüğüm diğer gönlere önceden.
Ha, böyle çok hanım hanım duruyorsun yani.
Zaten hanımefendiyim. <laughs>
O, o, o kendine şeker der. Bu kendi hanımefendi ilan eder.
İşte o yüzden gönderme yaptım aslında da. <laughs> Ayşenur, Ayşenur'a bir söz verin Öykü Hanım isterseniz de rahatlasın.
Bitti mi?
Çünkü orada dikkat çekmek için yapmadığı hareket kalmadı.
Söylemek istediğim bir şey vardır belki.
Evet.
Az dikkat çekiyormuşsun gibi kazaya
Şimdi <laughs> o
Hadi bakalım.
koleksiyonunla.
kürklü leoparlı kombin tuttu ya. Bir de evde zaman geçiremedin.
Ay evet ya, aynısı biliyor
Bunu deneyeyim dedin değil mi?
Konu buraya mı
Evet.
musun?
geliyordu?
Yani buraya geliyordu çünkü aynı kombin şalvar pantolon giymişsin ama o bildiğin şalvar olmuş. Şalvar pantolonluktan çıkmış, intihar etmiş.
Hani kiloluydum, otuz dört beden pantolonum.
otuz dört beden değil o pantolon bir kere.
otuz dört beden, gel bak istersen.
Yani o pantolonun bedeni falan şaşmıştır çünkü sen otuz dört beden değilsin.
Ben otuz dört bedenim Ayşenur.
Her neyse, bir de o şapkaları takmak sana yasaklanmıştı çünkü sen böyle deforme olanlarını takıyorsun.
Yo, bana yasaklanmadı. Bu şapkayı daha önce taktığımda sadece broşumla uyumsuz olduğu söylendi.
Kovboy broşlu olan de, e, o fo- şapkayı hatırlıyor musun? Böyle geziyordun. Bunların içine böyle mukavva falan koyduğun zaman bak sert duruyor, daha güzel oluyor, aklında olsun.
Hmm, evet aydınlandık. Aydınlandın mı?
Kesinlikle.
Tamam. <laughs> Işıl ışıl o zaman seni jürinin karşısına yolluyorum.
Teşekkürler Sokrates.
Bol şans. Nihal Candan ayakkabı iki yüz elli lira, şapka yüz elli lira, ceket üç yüz seksen lira, pantolon iki yüz lira, kazak otuz sekiz lira, çanta yüz elli lira.
Nihal hoş geldin.
Güneşim, bugün daha bir güzelsin sanki her zamankinden.
Aa.
Artık barışsak mı Nurella? Öpeyim mi? Geleyim mi? Ay.
<laughs> O surat, o ifade.
Aşkım. Buradan mı öpeyim, şuradan öpeyim.
Oh. Barıştık mı? <laughs> En mutlu günüm olarak.
Şu anı bir caps yapsan.
<laughs>
Çiğdem uyurken çekeceğine.
Meleğimle barıştık. <laughs>
Oradan kızdı. Barıştınız değil mi?
Gala gibi.
Ben hiç ilgilenmedim. Çünkü bu kadar çabuk barışılmazdı.
Ben siz nefes alamıyormuş da Nurellam, o yüzden barıştım yoksa.
Biz yarım küsüz şu an Nur Hanım, barışmadık biz.
<laughs>
Yarı.
Bana bana lebleb, bana leblebiyle boza alın.
Ne bu? ş- Pardon, randevularıma bakmam lazım. <laughs>
Barıştıysanız arabaya binin, gidin, vefaya alın, gelin.
Alın. Söz.
Tamam.
Evet.
<laughs>